Rivayetlere göre Hazreti Lokman Hazreti Davud Aleyhisselam'ın döneminde yaşamıştır. Hazreti Davud Aleyhisselam kendisine diyor, git bir tane hayvanı kes, onun en iyi olan iki tane organlarını getir. Hazreti Lokman gidiyor, bir hayvanı kesiyor, hangi organlarını getiriyor? Dili ile kalbini getiriyor. Biraz zaman geçtikten sonra Hazreti Davud Aleyhisselam tekrar Hazreti Lokman'a diyor, git bir tane hayvanı kes, onun en kötü olan iki tane organını getir. Hazreti Lokman Aleyhisselam gidiyor, yine bir tane hayvanı kesiyor, dili ve kalbini getiriyor. Alıp Hazreti Davud'un yanına getiriyor. Hazreti Davud Aleyhisselam bunun sebebini Hazreti Lokman'a soruyor. Sana dedim ki git bir hayvanı kes, en iyi olan iki tane organlarını getir, dili ile kalbini getirdin. En kötü olan iki tane organlarını getir, yine diliyle kalbini getirdin. Bunun sebebi nedir? Hazreti Lokman şöyle cevap veriyor. Bunlar iyi olsalar bunlardan iyisi olmaz. Bunlar kötü de olsa bunlardan kötüsü olmaz. Gerçekten de öyledir. Bundan dolayı kendisine Lokman-ı Hekim veya Hakim denilmiştir.